Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Bitcoin'deki son görüntüyü ve dünle birlikte bugün de yaşanan bu volatiliteyi, oynaklığı e, inceleyeceğiz. Onun dışında küresel piyasalardaki durumlara, haberlerdeki ve tarifelerdeki son gelişmelere ve altcoin tarafındaki güncel hareketlere göz atacağız. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle dün piyasa yukarı yönlü Trump'ın işte doksan günlüğüne gümrük vergilerini, tarifelerini durdurması üzerine, yani böyle bir e, haber akışı üzerine yukarı yönlü fiyatlanmaya başlamıştı. Burada ilginç bir şekilde kaybettiğimiz düşen trendin retest noktasına geldik arkadaşlar ve dört saatlikte M A iki yüze kadar denk geldik. Yani potansiyel bir tepki hareketi olsa piyasada haber akışsız normal bir şekilde bekleyeceğimiz konum zaten o bölgeler olacaktı. Yani buradaki M A iki yüz E, ve aslında kaybettiğimiz trendin retest hareketi. Bu normalde kendi kendine gelir teknik analizde piyasada haber akışıyla gelmez ama haber akışıyla gelmesine rağmen yine de tam direnç bölgesine geldi. E, dün özellikle yorumlar kısmında bir arkadaşımızın sorması üzerine yarın detaylı inceleyeceğimi e, bahsetmiştim. Çünkü bu tablo çok rahat bir şekilde dönüşüme dönüşebilirdi. Neden dönüşüme dönüşebilirdi? Şöyle bir umutlanma oldu piyasada. Burada Bitcoin'de gelen ta yüz on bindeki tepe bölgesinden gelen düşen trendin yalnızca birkaç bin dolar altındaydık arkadaşlar. Yani potansiyel bir ikinci mumla birlikte buradaki trendi yukarı yönlü kırıp tekrar Bitcoin'de yükseliş yönüne bir ivmelenme gözlemleyebilirdik. Tam e, böyle bir yapının içerisine bürümüşken hatta Trump'ın kendisi dahi e, Twitter hesabından şimdi alma zamanı gibi e, manipülatif cümleler kurmuşken e, piyasa bir anda orada şok dalgası yedi. Yani o bandı kıramadı ve bugün itibariyle de Çin tarafı daha da hararetlendi arkadaşlar. A B D Çin tarafı yüzde yüz kırk beşlerden söz ediliyor. E, yüzde yüz yirmi beş şu anda yüzde kırk beşe doğru e, güncellenmiş gibi gözüküyor özellikle A B D'deki E, Beyaz Saray tarafından. E, dolayısıyla da piyasa tekrardan o tarifelerin endişesini fiyatlamaya devam etti. Önceki günlerde de bahsettiğim gibi sık sık her video çektiğimde neredeyse değindiğim gibi bu iş öyle kolay kolay çözülecekmiş gibi durmuyor arkadaşlar. Yani bu tarifeler olayı, çünkü olay çok yönlü bir olay. Yani sadece A B D tarafında, sadece Trump tarafında bitmiyor. Trump bir şekilde bir ateş ediyor ve sonrasında karşı taraf, bu Çin olabilir, Avrupa Birliği olabilir, Kanada olabilir, diğer ülkeler olabilir, Japonya olabilir. E, dünyadaki diğer büyük ekonomiler bakımından bir tepkiye maruz kalıyor ve e, yukarı yönlü fiyatlanıyorsa aşağı yönlü alınıyor tekrardan, aşağı yönlü fiyat, fiyatlanıyorsa da belki bir umutla tekrar yukarı fiyatlanıyor. Şu anda yatırımcının güveni tamamen kaybolmuş durumda piyasaya. Özellikle bu son gelen düşüş hareketi çok önemli arkadaşlar. Neredeyse buradaki düşen trendi net bir şekilde test etmemiz, M A iki yüzü test etmemiz ve şu anda güncel olarak da aynı zamanda Günlük periyotta E M A iki yüzün altında kalmaya devam etmemiz bizlere net bir düşen tablonun içerisine girdik. Gelen hareketler satış için bahane. Ee, bir önceki videoda bu konuya çok değinmiştim. Şu anda özellikle dünkü harekette de burada özür diliyorum. Videoyu çektiğim iki gün önceki harekette de seksen bine kadar bir tepki hareketi gelmişti. Piyasa bu gelen ufak tefek yükselişleri yukarı yönlü bir e, satış bahanesi olarak kullanıyor diye sizleri uyarmıştım. Dünkü harekette de benzeri oldu. Artık birilerinin çıkması için piyasadan, mal satması için organize mi edildi? Çünkü Trump'ın tweetleri yüzünden olaya bir şekilde manipülatif olarak da dahil oluyor arkadaşlar. E, dolayısıyla böyle bir operasyon mu düzenlendi, ne yapıldıysa piyasa suni bir şekilde yukarı yönlü fiyatlandı. E, hatırlarsanız Bitcoin'de çok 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 benzer bir tablo olmuştu. Burada arkadaşlar doksan dört bin hareket gelmişti. Hatırlamayan arkadaşlar ya da unutmuş arkadaşlar lütfen o günü kafalarında tekrardan hatırlasınlar. Bir anda bir pozitif bir haber akışıyla, bir manipülatif haber akışıyla bu Bitcoin rezervleri söz konusu olduğu için yukarı yönlü böyle bir hareket gelmişti. Sonrasında piyasa tekrardan aşağıya çekildi. Benzer bir tablo burada da karşımıza çıkıyor. Yani Bitcoin'de şu anda aşağı yönlü giden tablo hala devam ediyor ve geçiyor. E, geç, geçmeyecek gibi de gözüküyor arkadaşlar. Buradaki düşen trend yapısı kırılana kadar işte seksen üç seksen dört binlerin üstüne bir Bitcoin'de kapanış görene kadar yönümüz aşağı yönlü olacak. Gelen hareketleri tepki hareketi olarak kalmaya devam edecek. Dün bir dönüşüm yaşanabilirdi ama bugün de o dönüşümün önü kesildi arkadaşlar. Dediğim gibi burada satış bahanesi için bir şekilde suni şekilde fiyatlar yukarıya çekilmiş olabilir. E, illa bu Bitcoin'de olacak diye bir kaydı yok. Zaten şu anda A B D tarafındaki fiyat hareketlerini fiyatlıyoruz biz. Dolayısıyla hisse senetlerine böyle çıkış yapacak e, bir grup için bu hareket düzenlenmiş de olabilir. Piyasada şu an güven son derece azalmış durumda. Nasdaq tarafına baktığımız zaman e, ben beş yıldır Nasdaq endeksini trade ediyorum. Yani alsat yapıyorum Nasdaq endeksinde. Dün ilk defa bu endeksin yüzde on yüzde on iki hareket ettiğini gördüm bir gün içerisinde. E, hani bu pandemi sonrasındaki en büyük hareketti. E, bu harekete rağmen bugün yüzde altı yüzde yedilik tekrar negatif hareket söz konusu. Şu anda destek bölgesine kadar çekildi. E, Nasdaq'taki tablo o kadar kötü değil. Yine çünkü burada evet e, bir suni hareket geldi. Yukarı yönlü direnç de aşağı çekiliyor ama e, buradaki on yedi bin bölgesini tutmaya da çalışıyor arkadaşlar. Günü, borsa gününü bir şekilde bunun üzerinde kapatırsa belki e, yukarı yönlü bir süre daha devam eder ama hala net bir şekilde bir bayrak görüntüsü var burada. Bitcoin'de de o görüntü oldukça net. E, dolayısıyla da burada nerede kapanış görmemiz lazım diye soracak olursanız maalesef seksen üç seksen dörde gelen seksen üç seksen dörde kadar gelecek kapanışlar pek bir anlam ifade etmiyor. Yani burada tekrar yukarı çıktık diyelim ki seksen iki bine. E, Yani bazı yeni gelişmeler oldu, yine açıklamalar oldu. Bu da bizim için bir önem ifade etmeyecek. Altcoin'lerde tablo zaten çok çok daha kötü. Ne Nasdaq kadar e, iyi tutunabiliyor, ne Bitcoin kadar iyi tutunabiliyor. Tamamıyla free fall dediğimiz bizim İngilizce tabiriyle serbest düşüş modunda hareket ediyorlar. Yani yukarı yönlü gelen hareketlerde dirençle karşılaşıp satışa maruz kalıp aşağı yönlü destekleri tutmayarak hareket ediyorlar arkadaşlar. Dominans endeksine bakacak olursanız burada çok net bir boğa bayrağı var. Evet, buradaki boğa bayrağı konumu da yukarı yönlü kırıldıkça kırılıyor. Bakın buradaki kırılım geldiğinde zaten uyarılarda bulunmuştum. E, sonrasında şuradaki bayrak kırıldı. Bu ikinci dalga hareketi olarak nitelendirebiliriz. Buradaki bayrağın da kırılması durumunda ki çok çok uzak gözükmüyor. E, sıfır nokta on sıfır nokta yirmi yukarıya bir hareket, yani yüzde yaklaşık sıfır nokta yirmi sıfır nokta otuzluk bir harekette tekrardan kırabilir oradaki bandı. Ethereum'la ilgili konuşmuştuk hatırlarsanız. Ethereum'da da dün pozitif yukarı yönlü bin altı yüz seksenlerdeki bölgeyi test etti tekrardan. Hani short pozisyon alanları özellikle aşağı yönlü kripto paralarda hem altcoin'lerde hem Bitcoin'de hem de hisse senetlerinde aşağı yönlü pozisyon alanları e, sağlam bir operasyon hareketi gelmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü buradaki tabloda short pozisyonların likidasyonlarını ya da stop emirlerinin tetikleneceği bir üstteki direnç bölgesine net bir hareket geldi piyasalarda. Dolayısıyla şu, ar-, şu anda long yönüne, yani kısa vadeli kaldıraçlı yükseliş yönüne pozisyon almak da son derece riskli. Aşağı yönlü pozisyon almak da son derece riskli. Piyasaların durulmasını beklememiz gerekiyor. Uzun sürecek bir sürecin içerisindeyiz bence. E, bir haftada iki haftada geçmeyecek bu süreç. Dediğim gibi çok yönlü bir olay çünkü. E, A B D Trump ne yaparsa yapsın karşıdan bir tepki alıyor. Karşıdan pozitif tepki alınca yükseliyoruz. Sonra negatif bir şey olunca düşüyoruz tekrardan ve düşüşler daima çok daha sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir nokta. Dün şimdi piyasaya baktığınız zaman, e, biz yine de E M A iki yüzün üstünde kapatamadık. Gelen pozitif haberlere rağmen evet yüzde onluk, yüzde on beşlik, yüzde yirmilik yükselişler gördünüz dün altcoin'lerde ya da endeks, Nasdaq endeksi yüzde on iki, yüzde on üç gibi yükseldi. Ama yine de önemli direnç bölgelerini aşamadılar. Pozitif haber gelse dahi. Ama negatif düşen haberlerde piyasa destekleri birer birer kırıyor ve aşağı yönlü, e, hareketini hızlandırıyor. Dolayısıyla çok dikkatli olacağız şu anda içinde bulunmuş olduğumuz yapıda. Ve özellikle ben yalnızca Ethereum'da bir miktar alım yaptığımı söylemiştim bin beş yüzlerden ve dolayısıyla da, e, altcoin'lerde diğer altcoin'ler çok çok riskli gözüküyor şu anda gözüme, çünkü piyasa çok kırılgan, e, çok fragil durumda. Dolayısıyla aşağı gelecek hareketlerde, e, tutunamayabilirler ve o yüzden de sadece bir miktar Ethereum alımı yaptım fiyat çok düştüğü için. Piyasada kısa dönemde bir dönüşüm hareketi şimdilik gözükmüyor arkadaşlar. Umarım net bir şekilde bu noktayı ifade edebilmişimdir. E, bu doksan günlük e, tarifeleri durdurma olayı, peşinden gelen bu Çin'deki e, tarife güncellemeleri, yani şu anda piyasaları karmaşanın içerisine sürükledi. E, gelişinden e, piyasa güzel fiyatlamıştı yetmiş binden yüz bine Trump'ın gelişinde, şu anda e, burnundan getiriyor. Bütün o piyasada yaşanan hani gelişiyle birlikte gelen tüm karları alarak aslında e, burnundan getiriyor piyasanın. Bakalım önümüzdeki günlerde nasıl gelişmeler olacak. Teknik taraf, tarafı ve tabloyu konuştuk. E, şu anda seksen iki seksen üçe kadar kırılım gelene kadar yön daima yetmiş binli bölgeler arkadaşlar. Ee, önceki videoda paylaştığım şey hala geçerli. Ben bu bölgelere bir şekilde bir hareketin geleceğini düşünüyorum. Çünkü likidasyon söz konusu olduğunda o altmış dokuz ile yetmiş üç arasındaki kuvvetli destek alanında biriktiğini gözlemliyoruz biz likidasyonların. Eğer piyasa yukarı yönlü dönecek dahi olsa o bantları alma potansiyeli yüksek. E, dolayısıyla da gelecek hareketlerde her daim, her daim bunun bir şüphesi olacak içimizde. Durumlar bu şekilde. Soru işaretlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Kısa süre içerisinde canlı yayın yapacağım. Şehir dışındaydım, yeni döndüm. Dolayısıyla şu anda tam hazır değil e, ekipmanlar canlı yayına ama e, yarın canlı yayın gerçekleştireceğiz. Belki bu gece de açabilirim. E, pek çoğunuz kaçırabilirsiniz. Dolayısıyla canlı yayında incelemem istediğimiz olayları, durumları veya ürünleri yorumlar kısmına bırakabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çok fazla aceleye getirmeyin işleri ya da çok fazla korkuyla, panikle hareket etmeyin arkadaşlar. Bu yukarı yönlü de olabilir, aşağı yönlü de olabilir. Şu anda sakin, soğukkanlı davranmamız gereken bir dönemin içerisindeyiz.